Ya yapmayın ya.
Ya kızım ya ne gıcıksın.
Ya!
Başımı resmen belaya soktun.
Aa!
Daha ne kadar böyle saçmalamaya devam edecekse merak ediyorum.
Ne oluyor çocuklar?
Emre o kitapları okuyor okuyor dedektiflik damarları kabardı. Şimdi müdürün okulda korkunç bir şeyler yaptığından şüpheleniyor.
Üstüme iyilik sağlık, daha neler?
Emre'cim, bence sen bu işi biraz abarttın.
Nana ne olmuş sana böyle?
Bir şey yok. Sadece üzerime biraz çeki düzen verdim. Güzel olmuş muyum?
Evet de sanki sen değilmişsin gibi.
Bence çok güzel olmuşsun.
Sağ ol tatlım.
Şaka gibi. Makbuş, ben çok acıktım.
Taze kurabiye yapmıştım.
Süper. 10-15 tane falan yerim.
Hadi.
Yakında hepinize müdürün gerçek yüzünü kanıtlayacağım.
Ah, beni de bekleyin.
Ama bu imkansız. Hayır, hayır yapamam.
Aa,
Çocuklar, bu Cookie. Oyuncaklar dünyasından geldi. Bir müddet konuğumuz olacak.
hoş geldin.
Hoş geldin. Merhaba.
Yağmur ve Emre.
Merhaba.
Ne oldu Cookie, iyi misin?
Memnun oldum.
Bu bebek oyuncaklar dünyasına gitmek istiyor.
Sıranı bekle ufaklık.
Pek meraklı bir şey.
Her şey yolunda mı Nana?
Aslında hayır. Cookie sihir gücünü kaybettiği için dönemiyor.
Kulina'nın tacı çalındı da.
Ne?
Hı hı.
Şu kapıyı açsanıza.
Ah!
Üf, yine mi ya? Ne yapıyorsunuz orada? Ya duymuyor musunuz
Ay, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
ya? Kapıyı açsanıza. Ya ellerim dolu.
Açayım bari.
40 saattir neden açmıyorsunuz ya? Aa, bu da kim?
Sana ne? Evimize gelen misafirlerle ilgili. Sana hesap mı vereceğiz?
Bu kıyafette ne? Şaka gibi.
Ne varmış kıyafetinde? Bale kursundan geldiği için böyle.
Ha. Peki senin adın ne ve nereden çıktın?
Ben oyuncaklar...
Aa, oyuncaklarla oynamaya gelmiş. Ay yani kafa kalmadı. <laughs> Emre ve Yağmur'la.
Ha, kızım, anneler haber verdiler. Seni almaya geç geleceklermiş. Seda bizim eski mahalleden bir tanıdığımızın kızı. Annesi babası hasta ziyaretindeler de.
Hadi bakalım. Güzel güzel oynayın.
Hadi hadi.
<laughs>
Demek sen de benim gibi bale dersleri alıyorsun. Bak sana bir iki hareket göstereyim.
Ay, Yağmur yardım et. Gülmeyin be, yeteneğimi hep kıskandınız zaten.
Bunu mu yapmak istedin?
Evet.
Ne yani? Bu kutunun içindekiler canlı mı?
Evet.
İnanılmaz bir şey bu.
Neden? Bence oyuncaklar dünyası daha da inanılmaz.
Aslında evet. Ama şu anda hiçbirimizin gücü kalmadı. Bu tacın mutlaka bulunması gerek.
Merak etme, Kulina mutlaka bu işi çözer.
Ne konuşuyorsunuz fısır fısır?
Seda'nın senden çok daha iyi bale yaptığını.
Terbiyesiz.
Ya Makbuş, babamlar nerede kaldı?
İşleri varmış yavrum, geç geleceklermiş. Benim kuzucuklarım doydu değil mi güzelce ha?
Oh, hem de nasıl?
<laughs>
Ama Seda hiçbir şey yemedi.
Bale yapmak için formunu koruyor akıllı. Senin gibi 50 tane kurabiye yemediği için senden daha iyi dans ediyor.
Aman aman çok komik.
Ben en çok bu bebeğimi seviyorum.
Böyle söyleme. Diğerleri eğer uyumuyorlarsa seni duyup çok üzülürler.
Aa, evet. Ben hepsini çok seviyorum.
Emre ne yapıyor?
Bilgisayar oyunu.
Bak, buradaki polislerden kaçıp adamları vurmam gerekiyor.
Ama neden?
Babam kaç kere şiddet oyunları oynamayacaksın demedi mi? Hem Gonzo'yu hatırlatmak isterim sana. Oyuncaklar dünyasında herkesin başı ne kadar büyük derde girmişti. Hatırlar mısın?
Haklısın.
Hadi oyuna başlayalım.
Tamam.